Var. Çok daha saygıdeğer sanatçılarımız var. Çok güzel bir film var. Çok iyi oyuncuları var. Güzel bir gece vaat ediyoruz size Beyaz Show olarak ama vakit geçirmeden hafta içindeki videolardan bir tanesinde harika bir ufaklık babasıyla bir düet yapıyordu. Önce bu videoyu bir izleyelim. Bir görelim bakalım neler yapmış o.
Gelsin mi?
Çarşı.
Gelsin mi?
Çarşı.
Eller beraber.
Baya baya.
Kolları beraber.
Baya baya.
Tulum ile beraber.
Baya baya.
Yıkıl dağlar.
Yo yo. Ay ay.
Yüksek dağlar.
Ay ay.
Dumanlı dağlar.
Dayı dayı.
Sevdalı dağlar.
Dayı dayı.
Yıkıl dağlar.
Yo yo. Ay ay.
Dih var dih.
De de.
Harika harika enerji var yani işin içinde. O evde <laughs> yaşamak isterdim gerçekten de. Babası İbrahim Bey ve kendisi Ömer Hamza bugünkü starlarımız. Ömer'cim hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk de.
Ha orada evet.
Hoş bulduk de.
Çabuk.
Hoş bulduk Allah. Ay. İbrahim Bey kaç yaşında Ömer?
2,5 yaşında.
2,5 yaşında.
Evet.
Mikrofonu siz de tutun kendinize. Duyalım sesinizi de.
Verirse tutacağım da vermiyor.
Yani o seviyor.
<laughs>
Yayından önce bayağı orkestranın da dibinden ayrılmadı yani.
Seviyor, seviyor. Aynen, aynen.
Çok mu seviyor müzik, şarkıları çok mu seviyor?
Evet. Sıkıldığı zaman şarkı söylüyor. Çekiliyor kenara.
Bu söylediğiniz bir şey miydi?
Horon komutu.
Nasıl?
Horon komutu.
Horon.
Horon.
Horon komutu.
Horon komutu.
Ha, horon komutu. Oğlum Japonca zannetti. Horon komutu. Ya o ya horon komutu. Horon komutu ha. Bunu nereden ezberledi? Siz söylerken falan mı böyle şey yok?
Ben horon grubu başıyım.
Evet.
Yani horoncu başıyım. Ben komutları <laughs> söylüyordum.
Mikrofonu vermiyor sahibi. Allah sen nereden öğrendin o mikrofonu
Aynen.
Ve Ebe ablaya.
tutma?
<laughs> Bak orada Ömer Hamza var diyor.
Kim var diyor?
Kendisini görüyor. Bak orada Ömer Hamza var diyor da.
Abi ben aptalmışım gibi davranmayalım lütfen. Yani 3 yaşında çocuğunuzun yanında beni bitirdiniz burada yani. Şaka söylüyorum. Anlamamıştım gerçekten de iyi oldu. Ama gerçekten de anlamamıştım. Burada bir daha tekrarlayabilir miyiz o şarkıyı? Yapar mıyız öyle bir güzellik?
Tabii ki, tabii ki. Hazır mısın?
He.
Olur. Allah çok güzel. Anadolu'nun gözünün yağını yiyeyim. Bak hazır mısın? He. Samimi ya. He ya hazırız ya. Sen hazır mısın? He diyor yani. Hazırsak başlayalım. Buyurun bakalım babanla bir horon komutu yap bakayım bana.
Hadi bakalım. Gelsin mi?
Taşan.
Gelsin mi?
Taşan.
Geldi beraber.
Oyo. Ay ay.
Tabii daha beraber.
Oyo. Ay ay.
Dih var dih.
Di di.
Hanimiş kızlar?
Ay ay.
Az koloni.
As as.
Bas geri yavrum.
Pas pas.
Ettim beni.
T.
Bu bilitsa.
Aha.
Yok oli yok.
Aha.
Daha canlı.
Aha.
İki yanlı.
Aha.
Son dur el ayak. Şak şak. Yap bakalım.
Aa.
Yap. <laughs>
Çok güzel ya. <laughs> Nerede başlayıp bitirmesine kendisinin karar vermesi.
O mikrofonu vermek istemiyor bence.
Hadi bir şak şak. Ona. Şimdi aynısını bakalım biz Fahrettin'le yapabilecek miyiz? Bir şey yaparız, ne olacak ya? Abi ne demek yapamayız? 3 yaşında ya. Bak hanimiş kızlar diyeceğim. Diyeceğim. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Gel rahat ol. Hottin gıdda.
Aa.
Hanimiş ki? Tamam yapmayacağım. Tamam yapmayacağım. Allah'ım. Biz çok teşekkür ediyoruz. Böyle programa keyifli başlayalım diye. Ekran başındakilere de söyleyelim. Şu anda yayınlandığı gibi geç saatte çekmiyoruz programı. Erken saatte çektiğimiz için bu Hamza'yı buralarda tutabildik. Büyük bir alkış onlara alalım. Teşekkür ediyorum. Alkışlarla Sonsuz Aşk filmi, gerçek bir aşk filmi ve kahramanları geliyor. Murat Yıldırım, Fahriye Evcen geliyor.